Spider-Man hikayesini herkes biliyor değil mi? Yani olay şudur ki kendisi yapmaması gereken bir şey yapıyor ve bunu yaptığında da bedelini amcası ödüyor ve sonrasında ne oluyor? Yani çizgi romanda Spider-Man o adamı buluyor ve kendi suçu olduğu için pişman oluyor. Ama filmlerde gördüğümüz kadarıyla Tobey mesela öldürmeye çalıştı. Andrew vazgeçti adam aramaktan. Ama bir Spider-Man var ki diğerlerinin aksine doğru, doğru hamle yaptı. Çizgi romanlardakinin aynısı. Ama kendisi live action'dan değil, kendisi Ultimate Spider-Man serisindeki gördüğümüz Spider-Man karakteridir. Kendisi amcasının katilini bulduğu halde ona bir şey yapmadı ve yürüyüp gitmeyi seçti. Neden biliyor musunuz? Neden biliyor musunuz? Daha iyi biri olmak için. Örümcek adam olmak için.
Bunu yapan kişi köşeye sıkışmıştı. Ama bu olanları değiştirmeyecekti işte.